Herkese günaydın. Bugün kontrol günüydü. Kontrole gittim. Arkadaşım götürdü sağ olsun. Oradan çıktık geldik. Teşhisimi değiştirdiler. Yani bende meniskus zedelenmesi falan yokmuş. Bacağımın yanı başında böyle adam gösterdi, işte burası burası ağrıyor dedim. Bir başka doktordu, daha yaşlıydı, belki daha tecrübeli. Bu dedi, hadi şimdi nasıl tercüme edeceğim ben onu? İşte muskul neydi be? Of, kas şeyi. Yani kas ağrısı gibi bir şey. Sünmüş mü orada? Ne olmuş bilmiyorum, bir şey olmuş. Burada görüyorum dedi fotoğrafta. O bandajı falan hepsini çekiyorsun dedi. Ayağını kıpırdatıyorsun ama hiç öyle kolay olmayacak. 1-2 hafta sürebilir. Dedim hala çok ağrıyor. Yani normal mi bu? Ayağım da böyle uyuşuyor. Hep soğuk ayağım. Hani şey olmaz ya, kan dolaşımı olmaz ya, öyle gibi hissediyorum. Adama söyledim. O yüzden bandajı çekeceğiz dedi. Çok fazla zorlamadan ama dolaşacaksın dedi. Yani kıpırdayacaksın. Bu kan dolaşımı yattığın için olabilir, bandajdan olabilir. <sighs> Ne bileyim, bir öyle diyorlar, bir böyle, inşallah bu teşhis doğrudur. İlaç falan alacağım mı dedim. Hayır dedi. Sadece onu bir rahat bırakmamız gerekiyor. Hiç öyle fazla kendini yormadan, ama bu demek değil ki günde 10 saat 12 saat yatacaksın. Öyle bir şey demiyorum dedi. Yormayacaksın. Ben nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum anlatamam. <laughs> Dedim şimdi yani evde dedim böyle iş falan yapabilir miyim? Evde dolanabilirsin dedi. <laughs> İş yapamazsın dedi. Ben böyle hemen atladım, iş yapayım ben. Bir evdeyim ya şimdi. Bir hafta daha uzattılar raporu. Sonra bir hafta daha uzatma ihtimali var dedi. Öyle çabuk geçecek bir şey değil dedi. Tamam dedim o zaman, yani ne olacak işte dursam evde, evdeyken bir işe yarayayım değil mi? Öyle bir şey değil dedi adam. Sadece dolanabilirsin evin içinde, dışarı çıkabilirsin, yürüyüşler yapabilirsin kısa kısa. Ama kendini zorlamadan. Dedim tamam. Şimdi arkadaşımla başka bir yere geldik. Onun işi vardı, onu da görsün. Benim işi bitirdik. Buradan raporumu götüreceğim. İşte şeye, ay hadi anla işte nerede sigortalıysak oraya raporumu götürmem gerek. Sonra eve eşime, benim işverene olan raporu bir hafta daha diye. Öyle. Çok mutlu oldum. Evde görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba.
Ve eve geldikten sonra, hani eve gelmem saat 2.30 buldu. Bir yorgunluk, böyle bir ağrıtı var biraz bacağımı kontrolde. Normal bir şey. Bir uyumuşum, az önce uyandım. Sonra eve geldiğimde gördüm ki kargolarım gelmiş. Dedim hemen Zeynep, kargoları içeri al yat. <laughs> Hiç umurumda olmadı. Yani gözüm hiçbir şey görmedi. Dedim kalkınca açarım. Hep beraber görelim. Bu Zeyno ne yapmış? Hani alışveriş yapmayacaktı diyorum kendime. Hani minimal yaşayacaktık. Fakat bu indirimlere dayanamadım. Yani 74% indirim. Yani benim aldığım ürünler şu an gerçekten indirimde aldım. Çünkü araştırdım, öyle görür görmez atlamadım tabii ki. Bu Kasım indirimleri falan geliyor ya Amazon'dan bildirimler. Dedim alayım. Ve gerçekten ihtiyacım olan şeyleri almak istedim. Bir tane sadece olsa da olurdu, olmasa da olurdu. Fakat ben istiyordum. Yani demek ki olmazsa olmaz. O anlama geliyor. Ben onları biraz açtım. Çünkü çok fazla videoda böyle şarıl şurul etmesin. Şu bir tek komple paketli. Bunlar saklama kabı. Saklama kapları 32 parça. Tabii ki kapakları da saydıkları için 32 parça oluyorlar. Böyle bir sürü kapak. Aslında 16 parça. Her ölçüden üçer kapak var. Bu en büyüğü bence. Şöyle bir tanesini de denedim. Aslında önemli olan şu plastiği de çok güzel duruyor. Fakat çok fazla indirim vardı. O yüzden ben pek emin olamadım. Ama çok güzel kapatıyor. Bakın şöyle. Vallahi beğendim. Sadece bir tek bunu açtım. Çünkü bunları ben yeni evimde kullanacağım. İnşallah yeni evimde, yeni mutfağımda. Dedim bir şey olsun yeni. Bir de ucuza getirdim ya. <laughs> Hadi dedim Zeynep al. Dur kızım dur. Burada bunları bir kenara alalım. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi kapak. Yine kapak, yine kapak. Her yeri kapak. Bunların böyle küçüğü büyüğü ya iyi oluyor. Aslında cam almak isterdim. Yani buzdolabında saklamak için en güzeli cam bence. Fakat böyle taşımalık, yani kızım şimdi alıyor ya okula. Oğlum da işe evden götürüyor. Cam olmazdı. Ama camı da alacağız inşallah ileriye doğru. Bunlar da böyle yuvarlaklar.
Bunları komple böyle koyacağım şeyine. Ne o? Kutusuna. Kullanmayacağım. Bekleyeceğiz. Onlar biraz bekleyecek kullanılmak için. Değil mi kızım? Sonra şuna ihtiyacım vardı. Bunu daha büyük hayal etmiştim. Fakat yine de ölçü olarak güzel. Ben bunu Amazon'da gördüğümde 3 parça falan sandım. Oysa büyük, yani büyüğü şu kadar. Ben böyle hamur yoğurabilmek için, ne bileyim köfte yoğurabilmek için, ama büyüklüğü de ya bir tık büyük olsaydı olurdu. Ama bu da idare ediyor. Yani sorun değil. Böyle böyle. Bir de kapakları var. Kapakları da ne güzel kapatıyor. İnanamadım. Böyle bir kapağı var. Havasını alıyor. Çok güzel. Her birinin kapağı var. En mini şu kadar. Ay çıkarayım paketinden. <laughs> Görün. Buna ne saklayacaksam. Ay kapağı da var minicik. Bakar mısınız? Böyle. İşte ne bileyim. Olsun istedim böyle bir takım olarak. Bir şey ıslatırsın. Çelik. Çelik diye yazıyor. Ne kadar çelik bilmiyorum ama ağır. Baya bir ağır. Ağır olması çelik olduğunu gösterir mi bilemem. Bunları aldım. Bunları hemen dur paketine koyayım değil mi? Ama neyse sonra koyarım. Şimdi niye koyuyorsam. Şöyle. Ah, kutusunu da göstereyim. Dur, kutusundan çıkardım. Şöyleydi. Değişik renkler de vardı kapaklarında ama ben siyahı tercih ettim. Artık insanın şeyine göre, ama renkli olan da güzelmiş. Şimdi kutuda görünce neyse aldık artık. Bunu da çok istemiştim ya. Gerçekten. Pufi kameramı niye döndürdün? Bak. Dur şöyle. Hop. Takip ediyor ya bu minik kamera. Köpeği takip ediyor. Beni <laughs> takip etmiyor. Köpeği takip ediyor. Şu neydi o? DJI Pocket. Onunla çekiyorum şu an. Şöyle. Bunlar naştrapar. Emayle olan. Bakın. Çok güzel. Buna dayanamadım. Ben normalde bende bir pijama alma hastalığı var. Satın alma, bir de kupa. Çok severim. Fakat porselen olanlar kırılıyor. Ne bileyim sapları kırılıyor, çatlıyor falan. Dedim hep böyle alacağım artık. Ablam da öyle diyor. İşte ablamla kararlaştırmıştık gittiğimiz yerlere. O Türkiye'ye daha sık gittiği için. Eşi Türkiye'li olduğu için, yani Türkiye'den, Denizli'den eşi.
O yüzden o daha sık gidiyor. Dedim her gittiğimde alacağım. 2 tane var. Ama şunlar dayanamadım. Çok güzel değil mi? Süper. Renk renk. Yani her rengi var. Hepsini açmadım. Bir tek bunu açtım. Bunları yeni evde kullanacağım dediğim gibi. Ama şuradan ne bileyim. Şuradan görebilirsiniz. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. 6 tane. 6 tane renk var. Evet. Böyle. Benim de alışverişim <laughs> bu kadarcık. Ve bunların hepsini normal fiyatlarında, yani normal fiyatı da yazıyor ya Amazon'da. Normal fiyatı bu kadar, işte üstüne çizi çizmişler indirim yaptık diye. <laughs> 2 saat içinde sipariş verirseniz falan feşman, böyle bizimkiler gibi. Ben de hemen sipariş vereyim. Normalde 87 euroydu. Fakat benim ödediğim 34 euro. Gerçekten çok büyük bir indirimdi. Ama yani hemen üstüne atlamadım. Dedim Zeynep bir gir araştır. Aynı şekilde bunları araştırdım. Değişik değişik firmaların saklama kaplarını, işte bu koca şeyleri. Ay bunlara ne deniyor? Neyse. Tasları. <laughs> Onları araştırdım ve gerçekten o eski fiyattan satılıyorlar. Yani aşağı yukarı 1-2 euro oynayabilir. Fiyatlar o kadar. Ve bugünü bekledim. Gerçekten hesaplı bir alışveriş yaptım mı diye. Yapmışım. En önemlisi şunlardı. En önemlisi saklama kaplarının kapakları güzel kapanıyor. Çok önemliydi benim için. Boy boy da var. Maşallah. Hepsi boy boy. İnşallah güzel günlerde kullanırız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik yani içerik üretmem nasıl olacak bilmiyorum. Bir hafta daha evdeyim. Canınızı sıkmamak adına video yüklemesem mi diye düşündüm. Yani ne çekecek hiçbir şeyim yok ki. Evde otururken falan. Dışarı çıkarken belki çekerim. Bilmiyorum, emin değilim. Böyle bir hafta falan ben de bir dinleneyim mi diye düşünmedim değil. Fakat ben de işler belli olmaz. Sonra bir canım sıkılır. <laughs> Alırım kamerayı elime. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.